Ben seni tanıdığımda galiba 15 yaşında mıydın? 16 yaşında.
16.
16 mıydın? Hani böyle çıkıyorsun yarışmada böyle geliyorsunuz mikrofonun önüne hepiniz bağırıyorsunuz. İşte ben Azra Akın, Hollanda'dan geliyorum falan. O sen.
Aynen öyle söylüyordum.
Ha?
Aynen öyle söylüyordum.
Evet.
Çok güzel yaptın.
Evet. Ne? Ama çok...
<laughs> Elit modellik yarışmasıydı değil mi o?
Evet.
Tabii.
Evet ama herkes oradaydı.
Herkes oradaydı.
Herkes oradaydı ve evet yani kimler kimler.
Güzeldi. Kimler kimler idi.
Hatırlıyor musun onları? Görüşür müsün?
Çok zor. Yani benim hafıza konusunda çok nasıl söyleyeyim çok iyi bir yanım değil. Yani güçlü bir yanım değil. Annem iyi ki var ki o bana hep hatırlatır.
Yani mesela bir ha.
Çünkü ben çok mahcup oluyorum ve üzülüyorum bazı şeyleri hatırlamadığım zaman. Ama işte çok hızlı gelişti o dönem bizim için.
Hay Allah ya. Ha, ama bu kibir gibi de anlaşılabilir. Hani sen tanımıyorsun filan.
Olabilir. Ay ben o yüzden mahcup oluyorum çünkü benim içim o değil. Yani kibirlilik
Hı, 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 hı,
yani olabilir mi öyle bir şey?
hı.
Ama biz o yarışmaya katılmayı da planlamadığımız için yani bir gün anlatmak isterim. Nasıl?
Lütfen ben merak ediyorum. Mesela kolunuzdan tutup mu getirdiler? Nasıl oldu?
Ya
Anneniz ön ayak oldu.
hayır.
Akrabalar kim?
Bir aile dostumuz Cemal Bey.
Ha.
Evet.
Ne diyordu Cemal Bey? Aa, bu kız çok güzel.
Cemal Bey bir gün bize geldi.
Hı.
Bahçemize geldi o zaman güzel hava. Ben de okuldan gelip bisikletimi kenara atmış şekilde.
Neredesiniz o sırada?
Hollanda'dayız, Almelo'dayız.
Hollanda'nın neresi? Neresi?
Almelo, doğuda, tekstil şehri, evet.
Almelo. Doğuda, evet.
<laughs>
Tekstil şehri. Güzel.
Hemen bir yarışmadan bahsetti. Elit modellik ilk defa Avrupa'dan neyse genç insanları çağırıyorlar. Üçüncü kez yapılacakmış. Betül diye hatırlıyorum. Bak, Betül diye bir arkadaşım var. Ben başvuru formu, ben senden iki fotoğraf alayım. Başvuru formu o dolduracak. Ne olur kırma beni, ne olur hadi yapalım, hadi yapalım. Benim öyle bir hayalim yoktu. Yan flüt derslere gidiyordum, baleye gidiyordum, okula gidiyordum.
Hı.
<laughs> Ama kırmadık, verdik, unuttuk.
Hı.
Sanırım 2 hafta sonra Perşembe günü bir hanımefendi aradı İstanbul'dan. Benim o zaman Türkçem pasifti. Pasif derken ben biraz nasıl 7 yaşımda, 8 yaşımdayken bir cümle duydum. Aslında ana dilim Türkçe. Hollandaca öğreniyorsunuz tabii ki bulunduğunuz, <laughs> doğduğunuz ülkede ya da evet Hollanda'da. Bir cümle duydum işte neden sen böyle konuşuyorsun ya da bir şeydi ve ben dile kızmaya başladım ve 20 yaşıma kadar Türkçe konuşmak istemedim.
Hı.
Pasif kaldı. O yüzden anneme dedim ki anneciğim sen konuşabilir misin? Çünkü tesadüfen ben telefonu açmıştım. Hanımefendi çok böyle işte kızınız fotoğraf elemelerden geçti. Biz sizi İstanbul'a bekliyoruz.
Hı.
Evet. Ne zaman dedi annem? Yani bu pazar. Yani Perşembe günü aranıyoruz. Pazar Berit Oteli'nde Taksim'de ön elemeye katılacağız.
Annem yani eşim biraz rahatsız, ben öğretmenim. O kızım okula gidiyor. Seneye katılsak olur mu dedi.
Tabii haklı.
<laughs> Ama kadın da kapatabilirdi telefonu hemen. Kapatmadı, ısrar etti, ısrar etti.
İşte tam Türk.
Hatta kaç sene sonra tekrar karşılaştık, bunu konuşmuştuk. Peki dedi annem, ben bir eşimle görüşeyim. Neyse babam biraz rahatsızdı tabii, Cemal'i aradık. Cemal havalara uçuyor mutluluktan.
Aslında ben bu kadar ayrıntılı bir şey sormamıştım da.
Ya biliyorum, haklısın.
Yani evet. O zaman hayır ama güzel güzel gidiyor.
İstersen ama ben bu hikayeyi hiçbir zaman kıza anlatamıyorum.
Hayır ben... <laughs>
Kısa anlatamıyorum bir hikayeyi ama daha bitmedi.
Hayır, hayır zaten bu kadar.
Ne, başka bir şey konuşamayacağız biz.
Evet zaten canımız sıkın falan filan.
Ay.
Bu çok tatlı, bizi çok güzel şimdi rahatlatacak bu hikaye.
Daha kısaltmaya çalışayım mı?
Hayır daha kısaltmaya çalışma zaten bu bile zor.
Cemal 3. Ya tamam, çok haklısın. Cemal yani doğru anlatıyorsam eğer izliyorsa kusura bakma Cemal, yani yanlış anlatıyor olabilirim ama bir uçak bileti sorunu çıktı. Cemal geleceğim sizinle dedi çünkü babam rahatsızdı biraz. 3 bilet yerine bir bilet ayarlandı. Ben tek başıma gidemem. İşte o sırada çalıştığı yerde birisi 16 cumartesi gününe geldik.
O zaman 16 yaşında mısın? 15. 16'sın.
Cemal bu sorunu sanırım telefonda konuşurken bir müşteri mi giriyor, bunu duyuyor, Türk çıkıyor, seyahat acentam var diyor, ben size bilet ayarlayabilirim diyor ve biz üçümüz böyle geliyoruz İstanbul'a. Benim yolculuğum böyle başladı. Bitti.
Ama güzel, çok heyecanlı. Ben vallahi kanter içinde kaldım. Yani ama heyecanlı hakikaten.
Çok çok haklısın Okan.
Sonra geldin işte bu işler oldu falan filan ve sen o kadar güzel bir kadınsın ki zaten o zaman kız, şimdi sadece kadın diyeceğiz değil mi? Şu anda öyle diyoruz. O kadar güzel bir kadınsın ki ve her şey çok yolunda gitti.
Fark etmiyor.
Sonra sen bir de gidip dünya güzeli de oldun.
Evet, aradılar beni.
Yine Cemal.
<laughs> Bu sefer ajanstan, hayır Cemal abi değil.
Peki.
Ajanslar aradılar, seni çok uygun buluyoruz. Ben de tam lisemi bitirmiştim, eğitime de karar vermeye çalışıyorum. Sanat Akademisine mi gideyim? Çünkü resim de seviyordum. Kafam çok karışıktı. Aradılar, biz seni çok uygun buluyoruz. Düşünür müsün? 3 hafta düşündüm. Neden bu yarışmaya katılırım? İlk iki sebep çıktı, <laughs> en ağır bastı. Bir, Türk gençleri çok merak ediyordum. Ne düşünüyorlar, nasıl yaşıyorlar diye. Çünkü ben orada doğup büyüdüm.
Biz hala birinci yarışmada mıyız yoksa o dünya güzeli oldu?
Hayır, Miss Turkey.
Ha.
Türkiye Güzellik Yarışması.
Ha Türkiye.
Ve Kıbrıs'ı hiç görmedim.
Ha.
Yani bir yay burcu olarak, ay çok yüzeysel bir şey söyledim belki ama. Evet, ben seyahat, dünyayı merak ediyordum. Seyahat etmek istiyordum. Katıldım. Yani nasıl olsa ben eğitimi seçeceğim. Devam edeceğim Hollanda'da yani yoluma. Sonra bu olmadı. Birinci seçildik. Şimdi ne yapacağız? Ailecek yine şimdi ne yapacağız olduk.
Türkiye güzeli de oldun. Sonra bir de dünya güzeli olmadı mı?
Evet, evet.
Bu oldu evet.
Sonra temsil edeceksiniz dendi. Ona hazırlandık.
Nerede dünya güzeli olmuştu? Üzerinden çok yıl geçti şimdi.
Nijerya'da.
Ha Nijerya'ya gittin ha.
Ama orada işte bir ayaklanma olduğu için Londra'ya taşındılar.
Hı.
Taşıdılar bütün organizasyonu.
Bak onları hatırlıyorsun. Geçmiş çok iyi hatırlıyorsun. Bu güzel bir şey.
Ben yine
Evet. Evet. <laughs>
İddialı değilim bu konuda. Özür diliyorum, özür diliyorum.
Sen dünyanın en zarif, en tatlı kızısın. Bana öyle geliyor.
Bilmiyorum.
Ben seni hiç aklıma ya geçiremedik ama ben seni hiç aklıma getirmem de bazen aklıma gelsen öyle düşünürüm.
Biz çok zaman geçiremedik.
Yani bu ne kadar zarif, ne kadar güzel bir kız. Ne kadar, hiç bunun tersini gören bir insan oldu mu?
Bence görenler var. Tabii benim bir arkadaşım bana barzo güzeli diyor.
Ne demek o?
Bilmiyorum, yani biliyorum. Yani bence şöyle, ben de Barzo'ya bir daha baktım. Ya evet, hala Türkçeyi öğreniyorum. Her gün bir sürü şey daha öğreniyorum.
Barzo ne ya, ben bilmiyorum.
Barzo doğru söyledin değil mi? Böyle argo bir şey değil mi o?
Yani böyle biraz
Barzo herhalde
Kaba, kaba
kaba.
kaba ha.
Ha böyle.
Ya neyse, bir durum olduğunda böyle bir adaletsizlik, bir sıkıntı bana gelebiliyorlar yani.
Hı.
Ben bir koruma, iyi bir koruma olabilirdim.
Hı.
Ay dalga geçmek istemiyorum. Koruma işte bu mesleğe hakikaten çok saygım var ama yani benim içimde böyle bir şey var.
Korumalık mesleğine mi çok saygın var?
Ya her türlü mesleğe saygım var tabii ki ama demek istediğim hani dalga geçmek için söylemek istemedim.
Hı hı. Tabii tabii her zaman.
<laughs> Ay evet, her şeye dikkat ediyor olduk ya.
<laughs> Evet.
Seviyorum işte yahu.
Evet, tamam.
Seviyorum.
Ha. Peki.
Neyse yani böyle bir şey olabilir. İçimden şey çıkar. Korumacı,
Ha. Güzel bir şey bu. Çünkü sen iyi bir insansın.
güçlü.
Evet.
Evet ama bu tarafımı görmediniz bence de, o yüzden söylüyorum.
Hiç o tarafı, sen sürekli gülümseyen, çok dikkatli, kimseyi incitmeyen bir insansın.
Ya evet, yani ben önem veriyorum.
Peki, hep böyle mi yaşayacaksın yani, hep böyle mi olacak?
Böyle mutluyum sanırım, yapısal bir şey.
Hı hı.
Evet.
Peki, sonra bu güzel olarak ne kadar devam ettin?
Peki.
Yani hep güzel, güzel, güzel. Yani bu güzelliğinde bozulmayacak mı? Bütün kıskananlar için söylüyorum.
Bozulacak tabii.
Yani şimdi yaşlanmak istiyorum.
Ay yok, yaşlanmak istiyorum bir zahmet. Tabii.
Şimdi 40'lı yaşlarına mı geldin?
Şanslıysam
Geldin mi?
42.
42 oldun.
Evet.
Allah gecinden versin vallahi. Peki çok güzel hiç yani 42 değil de göster.
Göstereyim ne olacak? Evet. Ben öyle yaşamak da istiyorum.
Peki şey yaptırır mısın böyle hani gider misin böyle buralarına şuralarına işte enjeksiyonlar falan?
Korkarak yaşamak değil. İki kere yaptım.
Hı. Ama bir şey değil yani, bir operasyon değil de iğne yaptırdın.
Hayır küçücük. Yok hayır evet iki kere yaptım.
Ha. O kız arkadaşı falan götürmüştür yine. Bir ya kendi başına karar vermedin değil mi evde otur?
Yok ben hatta bu konularda biraz şeyim yani ben evet doğal olmayı seviyorum.
Hı. Hı, tabii.
Ama bir taraftan da evet ya geleceğe yönelik hani küçük şeyler yapılsın mı? Tamam abi deni.
Geleceğe mi yönelik?
Yani işte <laughs> ne bileyim. <laughs> Geç yaşta başlamayın diyorlar, bilmiyorum.
yaşlılığa karşı.
Ay, ayrıca çok bilgili değilim.
Ay yanlış anlaşılmasın o mesela o yaptıkları şey botokslar motokslar işte şu kadar şu kadar ay kalmıyor mu?
Bir tane yaptım botoks.
Onun nesi geleceğe yönelik ben anlamıyorum ki.
Ya bana öyle anlatıldı yani sağlık görevi tarafından.
Bir kere oyuncunun hiç yaptırmaması lazım. Şöyle katı bir oyuncu.
Ben o yüzden diyorum, ben o yüzden sevmiyorum.
Hı.
Mimik yapmak istiyorum.
Hı. Evet.
Zaten mimiklerim var.
Kırışmak da istersin. Evet.
Yani benim mimiklerim bayağı babamdan maşallah var yani ve seviyorum.
Babandan mimik mi aldın?
Mimik, <laughs> benim Türkçem böyle biliyorsun beni.
Ben bayılıyorum Türkçene senin.
Yani ne yapayım yani ben böyleyim.
Onun için konuşuyorum seni. Evet.
<laughs> Ya babamda şu gülme ne derler
Kaz
Kaz ayakları.
çizgileri, o da kaz ayakları ama ben kaz ayak değil, kaz ayak 3 tane değil mi?
kaz ayak.
Ben mi yanlış anatomi?
Evet. Sende kaç tane var? Daha mı fazla?
Bayağı var.
E tamam işte.
Onları seviyorum. İşte buradaki çizgiler babam da var bayağı, ben de aldım ondan. Yani miras.
Kaz ayağı tabii ki bu kaz ayağını kim çıkardı? Salağın teki buna isim takmış kaz ayağı diye.
Ya ha tabii.
E şimdi zaten ağlarken gülerken yüzümüz şekilden şekile girer. O zaman burada çıkana kaz ayağı demiş, herkes gidip onu şey yapıyor, botoks atıyor.
Ben katılıyorum.
Bu ne salakça bir şey canım.
Ben fazla botoks, fazla dolgu, ben kişisel kendi adıma, başkalarında da çok sevmiyorum.
Azını da yaptırma. Hı.
Ben sadece yani sorduğun için söylüyorum, ne var yani bunda?
Ya, evet tabii.
Böyle ne sanatçı şey mi diyorlar ona? Sanatçı ve biraz hani yorgunluk ifadesinin gitmesi mi?
Botoks.
Ne bileyim, böyle bir şey yaptım bir kere.
Ya yorgunluk ifadesi niye gitsin? 42 yaşındasın.
Vallahi bilmiyorum.
Dün doğmadın ki kurabiye olarak dolaşamazsın kızım.
Ama ben aynı fikirdeyim, aynı fikirdeyim.
Yani bir yorgunluk olur ki. Yani sende var mı yorgunluk?
Yani ama şimdi benim...
Bak, bak Reha'ya bak, Reha deli gibi yorgun.
Botoks var.
Ama bıyıkları her şeyi kapattığı için anlamıyorum.
<laughs> Çok iyi. Ya ama ben...
Reha botoks atacağına bıyık bırakıyor.
Evet, yani ben aynı fikirdeyim. Yani ben doğal yaşımı göstermek de isterim. Kendimize iyi bakalım, sağlıklı olalım. Ben bunu önemsiyorum.
Çok güzel. Şimdi bu oynadığın oyun, Kaktüs Çiçeği oyunu çok meşhur bir oyun.
Sorduğun için cevapladım.
Konservatuvarda da bunu çalışırlar. Konservatuvarda öğrenciler çok çalışırlar Kaktüs Çiçeği'ni. Biraz oyundan bahseder misin bize?
Tabii ki.
Evet. Ve de önemli bir oyuncuyla, Engin Benli ile beraber oynuyorsun, yakışıklıyla.
Senin ağzından duymak tabii daha iyi ama. <laughs> Evet, evet.
Onu da bütün Türkiye tanıyor ve güzel başka oyuncularla da beraber oynuyorsunuz.
Doğru. Evet. Şilan Makal, Ercüment Aydın.
Onların da isimlerini söyleyeyim. Şilan Makal, Ercüment Aydın, Köksal Ünal, Kerem Gökçer ve İshak Behar.
Al. Evet. Doğru.
Ve tabii ki filmi de vardı değil mi? Walter Matthau, Ingrid Bergman ve sonra Goldie Hawn'un rol aldığı Cactus Flower adı Akademi Ödülü de aldı.
Evet, 69'da. Evet. İzledim ben de.
İki perde, çok uzun değil, 135 dakika. 20 Kasım'da Eskişehir'de, 26 Kasım'da Çorlu'da, 28 Kasım'da Aydın'da. Paraya mı sıkıştınız? 29-30 Kasım <laughs> İzmir'de, 16 Aralık Kırklareli'nde, 18 Aralık'ta da Tekirdağ'da müthiş bir turne planı var.
Bağımsız tiyatro. Pardon, dönmesi lazım. 11 Kasım'da premier. Ünik. Söyleyebiliyor muyum? Pardon.
Ha?
Söyleyemiyorum değil mi nerede?
Ay sakın söyleme. Neresi olduğunu söyleme de bütün Türkiye oraya koşmasın.
Reklam yapın. Kimse gelmesin.
Şimdi orada yani hayır tabii ki söyleyebilirsin.
Gelmesin. Ay ne bileyim, unuttum ben, uzak kaldım birazcık. Ne yapayım? 6 sene.
Şimdi bir dakika, 11 Kasım'da premier.
Doğru.
Evet, daha oynamadınız.
Tamam.
Doğru, bir dakika, ben de yanlış söylemeyeyim.
Ay, 2 haftam kaldı. Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Evet. Peki ezberin var mı?
Yönetmenim var diyor. Ben kendime göre yok diyorum. İşte biraz böyle bir şeyim var benim.
Yönetmenin var diyor, sen yok diyorsun.
Yani ben kendime biraz şeyim. Ben şimdi 6 senedir, yani bu benim 3. tiyatro oyunum.
Sizin yanınızda tabii hiçbir şey bu. Ben
Aman ben nerede? Bende 3 tane falan oldu. Ben 30 sene tiyatroya ara verdim.
tek başına oynuyorsunuz. Yani şimdi aynı şey değil.
Tek başıma oynamıyorum ben. Ben bir sürü insanla beraber oynuyorum.
Ne güzel, ne güzel.
Evet. Peki ama sizin...
Umarım izleyebiliriz de.
Evet tabii ki.
Hmm.
Ama zaten oynuyorum ben. Ama sen şimdi bu senin 5 senedir, 6 senedir mi ilk oyunum dedin?
Evet, 6 sene önce Daha Neler oyununda Haldun Dormen'le sahne ama o daha nasıl söyleyeyim, daha küçük demek istemiyorum ama daha az metin <laughs> bir oyundu.
Evet. Müthiş deneyim. Evet.
Şu an gerçekten tırsıyorum, korkuyorum.
Ama şimdi, ama en güzeli ne biliyor musun?
Çok korkuyorum.
Şimdi senin yaşlanman o kadar güzel olacak ki. Çünkü sen artık karakterler oynamaya başlayacaksın. O güzel kızken böyle şaşkın güzel kız, onların hiçbir şey oynanmaz onlar.
Ay, saf, aşık. Heh.
Onlar işte genç kız rolü falan filan. Güzel kadın olmanın, güzel adam olmak da...
Evet, evet.
Bak ben çirkin adam, ben her rolü oynarım.
Evet, hatta Üç Cadı'nın, Shakespeare'in Üç Cadısı'nı bir tanesini oynamak da çok <laughs> istiyorum.
Oynarsın, ne var ayol?
Niye oynamıyoruz? Evet, ben evet öyle düşünüyorum.
Tabii ki. Evet.
Evet, çok çok hoşuma gidiyor.
E şimdi böyle bir güzel bir hayat. Bir de çok tatmin edici değil mi? Şimdi aslında Reha abiye soracağız. Çünkü bir de son yıllarda, daha önce de programda konusu olmuştu. Dizi oyuncuları artık tatmin duyamıyorlar. Ben öğreniyorum da kendileri de söylüyor. Bunlar böyle dizileri televizyonda oynarken birbirlerine alo açsana benim diziyi bak ben çıktım şimdi falan diyor. Öbürü de diyor ki ulen diyor ben öbür kanalda benim dizim oynuyor, sen benim dizimi aç diyor. O kadar çok dizi var ki bir tatmin yok. Sokağa çıkıyor, tanımıyor kimse bunları. Herkes diziden beyni bulanmış. Ay diyor bunu bir yerden tanıyorum. Kimdi bu diyor, o dizide mi bu dizide mi? Çünkü o kalkıyor bu başlıyor falan filan. Kimsenin haberi yok. Tiyatroda çok net. Tabii. Gidiyorsun 500 kişi, 1000 kişi, 2000 kişi, 2500, 3000 karşında görüyorsun seyirciyi ve tatmin anında geliyor. Seyirci de hiç çok hoşgörülü Türk seyircisi. Müthiş ama acımaz da. Nereden anlarız acımadığını? İşte yanındaki adam daha fazla alkış alır, öbür taraftaki kadın daha fazla alkış alır. Sen az alkış alırsın, anlarsın Hanya'yı Konya'yı. Öyle torpil geçmek yok.
Tabii tabii.
Seyirci torpil yapmaz değil mi? Konservatuvarda bize öğrettikleri şey ilk başta.
Aynen.
Yani dolayısıyla bunun şeyi var. Tiyatroda onun için tiyatro çok güzel.
Çok güzel.
Ölünceye kadar da oynarsın.
İnşallah, umarım. Ne güzel olur, ne güzel olur.
Hı? Ne zaman ölürsün sen bu sağlıklı haline?
Hiç, hiç fikrim yok.
Bayağı bir tutar.
Belli olmaz.
Yüzyılın sonunu görür müsün?
Tövbe tövbe.
Görürsün yüzyılın sonunu.
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum. Bakalım ya.
E şimdi ömrü uzatacaklar. Ne olur sen yüzyılın sonunda ne o? 110 küsür bir şey mi oluyorsun?
Ben şu an 42 isem, ay matematikte yok şu an bende. Hala bu lohusa beyni var.
Lohusa beyni ne ya?
<laughs> 6 ay önce doğurdum ya, hala ben aynı, pardon yani aynı beyin yok.
Aa evet dur onu sormadık. Aa
Aynı beyinle çalışmıyorum.
116 yaşında.
Ay bende görsel hafıza var.
116 yaşında olacaksın.
Sizde var mı görsel hafıza? Hani buradan bir şey girdiğinde almıyor.
Peki şimdi 6 ay önce, hakikaten mi 6 ay önce doğurdun?
Alamıyorum şu an onu. Evet, 6 aylık.
Arya.
Anladım da sen 6 aylık değilsin. Nasıl, normal doğum mu yaptın?
Doğru, çünkü sahneye çıkacağım, Stephanie'yi oynayacağım, kilo ver dediler.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Normal doğum mu?
Evet, yani arzu ettim.
Sezeryan mı?
Benim arzum normal.
Ondan tak diye kalktın ayağa. Baktın mı kız mı oğlan mıymış?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, hemen tak ayağa kalkılmıyor. Bir kere her anne ister sezaryen olsun ister normal doğum olsun bir dinlenme, iyileşme süreci vardır. Herkes için farklıdır. Ha, onu bir söyleyelim de.
E tamam, yapmamışsın işte, provalara başlamışsın.
Heh. Çok tatlı ya. Ay ben tam doğurmak üzereyken Kemal Başar aradı.
<laughs>
Oyundan bahsetti. Ben böyle olur hemen lütfen falan.
Zorun ne? Paraya sıkıştınız. Hastane masası ne?
Hayır, evde kaldım çok.
Ha, evde kal. Ha, o yüzden tamam.
<laughs> Şimdi reklam çekimleri, işbirlikleri saymıyorum. Tabii ki yani çalıştık hatta işte 6 sene önce Demir doğdu, pandemi oldu.
Ha.
O sırada biz gençlere çok...
Bir dakika, benim bundan hiç haberim yok. Senin iki çocuğun mu var?
Evet.
Abi 6 sene önce birini doğurdun, şimdi bu.
<laughs> Aile kurdum ben.
Ay, ama herkes aile kuruyor. Bir enteresanlık yok.
Tamam ya, evet tam peki.
Peki anladık. Ama sen şimdi 6 sene önce bir çocuğun oldu, onun adı Demir.
Demir.
Bu kız mı oldu?
Evet.
Bunun adı ne?
Arya.
Çok güzel isim. Demir'le Arya. Ay. Peki kocanla berabersiniz.
Doğru.
Çok güzel. O da, ona da bayıldım. Çok güzel.
Teşekkürler.
İşte müthiş.
Güzel. Evet.
Müthiş. Maşallah, Allah nazardan saklasın.
Maşallah gerçekten sağ ol.
Maşallah. İyi tamam. Şimdi burada hemen hemen bu çocuğun üzerine yeni heyecan bu.
Evet.
Peki turneye gidiyorsun. Ne yapacaksın çocuğu?
Yani Arya bayağı bağımsız bir tip çıktı ya. Bağımsız bir kız.
O anlaşılmaz. 6 ay önce doğan çocuğun bağımsız olup olmadığını nasıl anlarsın?
Hay yok yok ya hakikaten şöyle anlatayım.
Peki emziriyor musun?
Ben Demir'i 2 sene 3 ay emzirebildim. Kızımı da en az, çok az olmuş.
Çok çok az olmuş. Askere gidene kadar.
Gerçekten tövbe tövbe.
<laughs> Ben bayılıyorum buna.
Ay evet, evet.
Ben, yani kaç senedir biz seninle program, kaç programa geldik. Bayılıyorum yani. Al, al karşına konuş sabaha kadar. <laughs> Bırak anlatsın. Mükemmel. Mükemmel. İyi. Ama tiyatroda da seni görmeye çok kişi gelir şimdi.
Pandemi oldu. Ya, umarım layık olurum.
Böyle güzel, böyle tatlı bir oyuncuyu görmeye gelmezler mi?
Umarım gerçekten layık olurum.
Ha?
Sahneye layık olurum.
Tabii layık olacak. Peki çocuk nereden? Sen şimdi buralara gidiyorsun. Mesela sen şimdi Aydın'a, Çorlu'ya gittin 26'sında. Çocuk nasıl emecek?
Şöyle yaptım. Arya 6 ay, <laughs> konuşamadım. Arya'yı 6 ay emzirdim. Tamam.
Ne yaptın?
Karar vermek. Emzirdim 6 ay. Şimdi de mamaya, hayır tam durmadım.
Durdun.
Birlikte götürmeyi düşündüm. Şimdi provalar uzamaya başladı.
Ha.
Mamaya başvurdum tabii ki bu durumda. Ha, tabii ki gönül ister bir sene full tamamen emzirebileyim ama ben bir karar verdim. Ben çalışırken daha iyi oluyorum, daha mutlu oluyorum ve daha iyi bir anne ve eş olabiliyorum. O yüzden bir de kızıma iyi bir örnek de olmak istiyorum. Yani hayallerini gerçekleştirmeye çalışmayan, mutsuz, depresif biri olmak istemediğim için de hakikaten bir de kız çocuğu örnek olmak istiyorum.
Ay canımın içi.
O yüzden Kararımı verdim ve kararım doğrultusunda bunları yapmam gerekiyor.
Yani şimdi o zaman emzirmeyi kestik mi?
Yani o kendisi istemiyor şu an. O bana böyle bakıyor. <laughs> Mamayla çok mutlu maşallah. O yüzden demek bağımsız. Gezmeyi çok istiyor.
Bu da tabii doktor gözetiminde alınmış bir karar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tabii ki. Evet. Ha.
Ve hatta doktoru aradığım bu proje geldiğinde hemen başvurdum. Ben böyle hissediyorum. Ben aslında çalışmak istiyorum ama ben aslında çocuklarımın da çok yanında olmak istiyorum. Ve oluyorum zaten. Dengelemeye çalışıyorum. Yani zaman yönetimi çok önemli sanırım, değil mi?
Hı.
Onu öğreniyorum. Aile hayatı, iş hayatı dengelemeye çalışıyorum. Çünkü ilgili bir anneyim de yani çok önemsiyorum.
Öylesin evet. Maşallah ya. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Biraz oyundan bahseder misin? Oyunu hatırlıyorsun.
Aa, bakalım hatırlıyorum.
Evet. Peki.
<laughs> Öyle çıkıyormuşum sahneye.
Hatırladığın bir replik var mı? Çok zorlandığım bir replik daha doğrusu. Bir sürü, bütün replikleri hatırlıyorsun ya. Çok zorlandığım bir replik.
Eklerle çok zorlanıyorum. Ekler, Türkçe'de ekler. Of of of.
Hı.
Nedense sana hayır diyemiyorum, seviyorum.
İki çocuk birbirine benziyor mu?
Benzemiyor.
Niye?
Yani görüntü olarak mı?
Vallahi Allah söyletti. Görüntü olarak. İkisi aynı babadan değil mi?
Benziyorlar. Aynı babadan yani, yok sütçüden.
Anladım. Evet. Evet.
<laughs> Öyle bir şey var değil mi?
Evet. Evet. Peki.
<laughs> Ay kusura bakmayın, babam aklıma geldi de o çok esprili.
Yani bu babanızın yaptığı espri mi?
Pardon. Espri yapmayı da beceremem.
Baba yapınca sıkıntı yok, anne yapınca sıkıntı yok.
Peki bu işte onun için işte hayır tamam işte onun için dön.
Ben de oyunumu konuşmak istiyorum. Hep çocuk, hep çocuk, hep çocuk ya. Ay tamam çocuk konuştum ben.
Onun için
Ay evdeyim çocuk.
Ay canım ya.
senin çocuğun var mı? Yok.
Aa özledim sahneyi.
Evet.
Bu arada ben Waldorf'tan eğitim aldım. Bizim Waldorf okullarında sahnemiz vardır. İlkokul, ortaokul oradan girmek istiyorum, olur mu?
Lütfen.
Anlatmak istiyorum. Çünkü istiyorum ki her okulda olsun aslında istiyorum.
Lütfen.
O konuda şanslıydım. Her Waldorf okulunun ilkokul ve ortaokul bir binada oluyor ve bir sahnemiz oluyordu. Kulisli, kırmızı perdeli, çok güzel. Orada hem ışık, oyun, yani oyunculuk. Benim resmim iyiydi. Genelde üç boyutlu meydanları ben çizerdim. İşte aksesuarlarımız, doğru söylüyorum değil mi?
Doğru.
Terimlerde hata olabilir.
Hayır estağfurullah.
İşte Cassandra'yı oynamıştım. Lisede Edmund'u oynadım. <laughs> Kral yerimiz oldu. Yani keşke daha az önce hani dediğiniz konu da, yani keşke daha erken bunlarla tanışsalar çocuklar. Çok isterdim yani. O yüzden çok özledim. Ben baleyle başladım sahneye ama çok özledim. Çok da korkuyorum.
Ama bu bale uzun sürdü galiba hayatım.
4 yaşımdan 20 yaşıma kadar, evet.
Oo, çok uzun sürdü.
Ama profesyonel anlamda değil. Yani ben konservatuvar ya da işte sınava girmedim. Başka şeyler oldu hayatta. İlk tutkum danstı.
Hı. Hı, hı, hı.
Evet, öyle.
Peki şimdi buradan nasıl bir şey hayal ediyorsun? İçinde nasıl bir şey var?
Kabuğumu kırmak istiyorum.
Ne yapmak istiyorum dedi?
Kabuğumu.
Kabuğunu kırmak istiyordur.
Kabuğunu kırmak istiyorum. Ben kafamı kırmak istiyorum gibi anladım da şey.
O da olabilir. O şu an var zaten. Kafamı kırmak ayrıca çok heyecanlıyım tabii.
Ha, o kabukla beraber kırılıyor zaten. Ha,
Umarım. Bakalım.
yani kabukla, yani kafa kırılmadan kabuk kırılmaz zaten.
Doğru, doğru.
Mümkün değil.
Ya içimdekileri yaşamak istiyorum, çıkartmak istiyorum.
Yani kabuk kırılacak, kafa sağlam kalacak. Hmm. Ne var içinde?
Uzun zamandır tuttum kendimi.
Ne görüyorsun içinde? Ne var içinde?
Ne var içimde?
Yiyecek bir şey söyleyeyim mi?
Azra var.
Yiyecek, içecek bir şey anlatmak ister misin?
Ay şu an deme çünkü zaten dikkat ediyorum. <laughs> Stephanie karakteri için zaten aha, geçen gün pide yemeğe gittiler.
Ha.
Mıhlamalar dolanıyor o mutfakta.
Ay.
Eşim güzel mıhlama yapar da.
Hmm, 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 hmm.
Neyse. <laughs> Karadenizli değil, Trakyalı. Neyse, ay çok dağıldım. Evet. <laughs>
Hmm. Ne var içinde sence?
Ah,
Ya o güvendiğin bir şey var içinde.
kendimi ifade etmek istiyorum.
Hmm. Ağlayacak mısın? Peki.
Hayır, hayır. Çok uzun zamandır çok doldum. Çok doldum ve uzun zamandır aslında yapmak istediğimin...
Kızım doğurmuşsun, daha kim dolacak zaten? Daha ne kadar dolunur ki?
<laughs> Doğru.
Yani doğurmuşsun ve fazla bir zaman geçmemiş yüzün.
O ayrı, ay çok da güzel. Hakikaten tabii o da bir yaratıcılık.
Evet, tabii ki.
Doğru söylüyorsun. Çok da güzel bir şey.
O ondan daha müthiş bir şey var mı?
Evet ama özledim yani o sahneyi özledim.
Hı.
Hem çok korkuyorum. Hem yani orada
Kemal Başar nasıl bir yönetmen?
güvenli ortam sağlayan.
Güvenli ortam sağlıyor.
Evet, güvende hissediyorum çok. Çok tiyatro keyfiyle, hakikaten keyifli geçiyor.
Hı, güzel. Hı, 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 hı.
Çok masa başı çok uzun tutuyor. Çok seviyorum masa başı.
Masa başında. Ne yapıyorsunuz masa
Doğru söylüyorum değil mi?
Masa başı çalışması.
başında?
Okuyoruz, çözüyoruz.
Hı.
Ezber de bir taraftan oluyor. Tabii ki ayağa kalkmak, oyunla ezber yapmak yani benim haddime değilse söylemek ama tecrübeme göre o da ayrı bir, başka bir şeydir.
Hı, hı. Estağfurullah.
Ama ben o masa başında bir sürü şey çözüp öyle ayağa kalkmayı çok seviyorum.
Hı.
Birden ayağa kalkmak, ben tekst çalışmayı seviyorum.
Hı.
Çok güzel bir, yani ekip olarak evet çatışmalar tabii ki olabilir her zaman az önce konuştuğunuz konu ama o güvenli ortamdan bahsetmek istedim aslında, onu kastettim az önce. Yani o güvenli ortamda saçmalayabilmek, hata yapabilmek, bir şeyler denemek, özgürce bir şeyler denemek çok değerli buluyorum.
Hı. Hiç ben mesleği hiç böyle
O anlamda Kemal Başar'dan memnunum. <laughs>
Tabii canım.
yani
Hep 2 kere 2 4 eder.
<laughs> yani ben tiyatro işini hiç böyle yani bu hiç ben böyle görmedim.
Yani ve Acaba ne zaman biter bu muhabbet? Yaşım,
Okuldayken falan böyle anlatılır mı?
Saçmalama özgürlüğü falan filan ne?
ya benim
Ya bu ne ya? Bunlar nedir ya?
Aa, aa.
de sürecim evet çok sahneye mesela son 20 seneye baktığımda ay keşke her gün sahnede olsam dediğim çok oluyor.
Ya.
Ama ben de o sırada yani başka şeyler oldu. Önem verdiğim hayatımda Yani hayat hani ister aşık olmak, ister aile kurmak neyse ne ya da seyahat etmek.
Onlar bitti mi? Yani aşık oldun, aile kurdun, iki çocuğu yaptın.
Evet, bitti. Bitti, bitti.
Ne oldu onlara?
İyi, çok şükür iyi, huzurlu, çok güzel, çok mutluyum, çok şanslı hissediyorum kendimi.
Hmm.
Ama kendimi gerçekleştirmek özel sektörde, evet tekstil bir genel müdür olarak bir şirket, Amerikan şirketinde çalışıyor.
Eşiniz ne iş yapıyor? Onu da soralım. Özel sektör. Anladım. Hmm. Çok güzel. Nefis. Çok güzel. Hmm. Ya onlar bitti mi?
Bitti, bitti, orada oldu.
Okey. Sende nasıl durum? Özür dilerim. Hiç size söz vermedik bu konuda.
Yok ne demek?
Evliyim, iki çocuğum var. <laughs> Evliliğim devam ediyor 24 senedir. İnşallah doğru söyledim.
Ay ne kadar sıkıcı bir hayat.
Maşallah, maşallah.
Hakikaten öyle mi?
Evet.
Yani bu olacak iş değil.
Ve eşim bir diyet uzmanı ve çok başarılı.
Evet.
107 kilodan 80 kilo düşürünce hemen evlenme teklif ettim.
Bu kaç yıl önce?
24 işte. <laughs> Biz de bir kere değil. <laughs>